Yormuyor seni enişte, geri dönek ya.
Vallahi ecik açılsın, ecik açılsın.
Vallahi.
Ecik açılsın.
Açılsın da adam yoruldu ya.
Eski eski anılarınızı tazeleyin. Şık Adem.
Adem abi şu direklerin yerini hep eline kazdık işte.
O zaman abi.
Ya. Köye meraklıydık o zaman.
Değil mi?
Köye ceyran geliyor diye. Çok meraklıydık.
Çelebi'den şurada yatıyor değil mi usta?
Çelebi dayı orada yatıyor.
Çelebi dayının mezar kalmadı ki, çekeceğim de.
Tarlasının içinde yatıyor.
Tavşanı görüyor musun izini tavşanı?
Bu hele. Bak bak bak.
Vallahi tavşan izine bak hele. Ya.
Avcılığı macist. Ez gund, altına gund.
He.
Ha. <laughs>
Valla.
Biz köyden geleli avcılığı bırakalı tavşanlar hep köye inmiş.
Tavşan da takmıyor kimseyi.
Tavşan da takmıyor gayrı. Kimse.
Yemezse
Hey gidelim.
Allah. Parmağı düştü yok. Para üstüne bulur.
Hasan Hoca'nın anıları kalmış burada. Armutlar, haşlaklar.
Yerler yerler.
He.
Şu dumanı da bir çekeyim ya. Ay, deniz gibi.
Duman yağdıracak herhalde duman.
Ya.
Duman yağdıracak.
Şey diyor. Yağış var var. Salı çarşamba iyi kar var.
Hayırlı gel.